Yumurtası meydana geliyor. Onu bakmadan çıkarıyor. Çıkardıktan sonra da üstüne oturuyor. Bir müddet sonra yirmi yirmi bir gün sonra içinden bir tavus kuşu çıkıyor. Rengarenk. Gözü var, kanadı var, ağzı var, iç organları, dış organları, her taraf böyle. Bu dedim nasıl oluyor? Siz resim öğretmeni olacaksınız. Malzemeyi de biz vereceğiz. Tavus kuşunun resmini yapamıyorsun. Yumurta tavus kuşunun kendisini yapıyor. Tabii bu dedi, sen siz dedi dinsel açıdan <laughs> izah ediyorsunuz. Hemen anladı bak, görüyor musun? Dedim yok be abicim, ben izah etmiyorum. Sana soruyorum. Sen ilimsel açıdan izah edeceksin. Dedi onun dedi D N A'ları yüklenmiş oldukları özelliklere binaen işte onun kromozomları, D N A'ları, nötron ve protonları, elektron ve molekülleri oluşarak, gelişerek, evrimleşerek tavus kuşuna dönüşüyor. Ya dedim Şinasi buna kim inanır be abicim? Dedim bu D N A'lar akıllı mı? Hayır. Bu D N A daha önce bir tavus kuşu yapmış mı? Yapmamış. Hayır yapmış. Bunların mühendisleri var mı? Taşeronları var mı? Ustabaşları var mı? Yok, yok, yok. Peki akılsız D N A'lar, ilimsiz nötronlar, bilgisiz protonlar, efendim, bilinçsiz moleküller bir araya geliyor. Tavus kuşunun kendisini yapıyor. Siz akıllı Şinasi öğretmen olacaksınız. Fotoğrafını yapamıyorsunuz. Buna kim inanır be Şinasi? Buna insan değil öküz bile inanmaz. Çocuk böyle kaldı şimdi. Tabii böyle kaldı. Dedim Şinasi öldükten sonra bir dirilme var diyorlar. İkinci hayat. Bunu nasıl görüyorsun? Çok ilkel buluyorum. Neden dedim? Ya dedi bu dedi. Teknoloji çağında dedi, böyle dogmatik şeylere dedi inanılmaz. Neden babacığım? E ben öldükten sonra zaten dedi benim atomlarım, nötron ve protonlarım, moleküllerim toprağa karışıyor artık ben bir toprakım dedi. Evet sen bir topraksın. Benim vücudumdan oluşan topraktan otlar çıkıyor dedi. Çıkar. Zamanla oradan bir inek geçiyor. Benim otumdan yiyor. Benim atomlarım bir kısmı ineğe gidiyor. Bir keçi yiyor, keçiye gidiyor. Keçileştim, inekleştim, koyunlaştım. Ben zaten diyor başka şeylere dönüştüm artık. Zaten evrende sirkülasyon var. Doğru var sirkülasyon hakikaten. Mesela koyun biraz böyle be diyor. Kesiyoruz bayramda. Biraz sonra evde bir kavurma yapıyoruz, yiyoruz. Koyun ne oldu? Necmi oldu.
Neydi adı? Muhammed Bayram oldu koyun. Oldu mu? Bayramla beraber namaza başladı koyun. Bak sirkülasyon var. Doğru söylüyor bak bunlar doğru hep. Bunlar doğru. İşte dedi ben dedi koyun dedi inek bu dedi benim bir parçam falan filan. Ben tekrar nasıl insan olacağım dedi. Doğru söylüyorsun Şinasi dedi. Bak doğru söylüyor. Şimdi bana sen bırak lan zaten sen inek gibi adamsın desen bana yabaza bak der dinlemez. Doğru söylüyorsun Şinasi dedim. Yalnız dedim abicim bir konu var. Kaç yaşındasın dedim. yirmi beş yaşındayım. yirmi altı sene evvel mesela sen neredeydin? Yoktun dedim. Vardın Şinasi. Öyle deme, vardın. Nasıl? Sen bir ıspanaktın dedim. Keçiydin Şinasi. Koyundun. Maruldun. Şimdi şaşırdı bu. Nasıl? Baktın baban olacak adam. Yoğurt ıspanağı yedi. Keçinin kızartmasını yedi. İneğin köftesini yedi. Koyunun gövecini yedi. Babanın damarında sperm oldu. Sonra annene intikal ettin. Annen hoşaf yedi, börek yedi. Kayseri'den gelen pastırma yedi. Simav'dan gelen fasulye yedi. Almanya'dan gelen çikolata yedi. Sen annenin karnında pastırmadan, sucuktan, kuru fasulyeden güzel bir şinasicik oldu. Şinasileşirken haberin oldu mu? Çocuk şaşırdı dedi. Olmadı. Gördün mü dedim. Sen ne kadar dağınık yerlerdeydin. Cenab-ı Allah seni topladı. Güzel bir şinasi yaptı. Yine dağıtır keçiye, koyuna, ıspanağa, marula. Günü geldiği zaman yine toplar. Güzel bir şinasi yapar, cennete koyar inşallah abiciğim dedi. Bu çocuk şimdi böyle kaldı. Dedim bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Tabii ki dedi birinci defa yapmak daha zor. Neden? E deneyimi yok dedi. Mastarı yok, astarı yok, ölçüsü yok. Şimdi mastarı da var, astarımız da var. Cenab-ı Hak ikinci defa daha kolay yaratır Şinasi'cim dedi. Dedi gerçekten dedi verdiğiniz yanıt dedi bana biraz kanıt verdi dedi. Size katılabilirim dedi. Ne güzel bak. Küfrü mutlaktan küfrü meşkuka geldi. Ben dedi bunu dedi Yalova'da bir hocaya sordum camide bana kafir dedi diyor. Kafir demeyeceksin. Kafir dedin o da sana yobaz der. Böyle yani bizim yolumuz bu. İnsanların kafasını çalıştırmak. Allah'ın yarattığı bu güzellikleri mukayeseyle ya bu kendi kendine olabilir mi olamaz mı? Olamaz kardeşim. Çok, çok harika şeyler var karşımızda. Çok muazzam olaylar oluyor. Bunların kendi kendine olması hiçbir şuur bunu kabul edemez. Sevgili kardeşlerim. Bak mesela şimdi bu yana bir yerden okuyorum. Zamanlar. Biz elli senedir bu kitapları okuyoruz. Ya doyamıyorum okumaya. Şimdi bu okuyacağım yer var ya, belki de bin defadan fazla okumuşum. Tabiat Risalesi.
Bak burada diyor. Ey insan bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden dehşetli kelimeler var. Dehşetli kelimeler. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyorlar. Ehli iman bilmeyerek kullanıyor. Mesela hacı amca, bu sene çok güzel kavun oldu. Verdi Allah'ım diyor. Verdi kurban olayım falan. Bak verdi. Allah dedi. Biraz sonra hacı amca, senin kavunlar niye böyle tatlı oluyor çok? Aa evlat diyor. Ben her sene bir kamyonet koyun gübresi tarlaya atarım. Koyun gübresi kavuna tat verir. Ya, ya hacı amca yapma. Boktan tat olmaz. Nasıl bok diyorum ki iyice anlaşılsın. Hacı da şaşırıyor. Yapma hacı amca. Ulan bu pislik. Ama koyunca oluyor. Ha niye oluyor biliyor musun? Allah Kur'an'da diyor ki leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak mesaisinin karşılığı vardır. Sen orada bir mesai sarf ettin, çalıştın, yoruldun, terledin, para verdin gübreye. Onun karşılığında Allah senin kavununu güzel yapıyor. Yoksa gübreden olmuyor. Bak görüyor musun? İmtihandayız kardeşler. Ya bu gübre nasıl bir gübre ki? Domatese koyuyorsun, güzel domates oluyor. Karpuza koyuyorsun, güzel karpuz. Fındığa koyuyorsun, şeftaliye koyuyorsun, zeytine koyuyorsun, ıspanağa koyuyorsun, marula koyuyorsun. Ulan şekeri bile her yere koyamıyoruz be. Bu gübre ne kadar mübarek bir şeymiş. Gübreyi görünce ayağa kalkmak lazım. Hazreti gübre. Allah yapıyor bunları. İşte sen orada aldanıyorsun bak. İnsanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden. Hani dinsizliği, koku, dinsizlik kokusu geliyor. Dinsizlik kokusu geliyor. Diyor adam offside kokuyor bu diyor. Kokuyormuş demek. Gol de kokuyor. Dehşetli kelimeler var. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyorlar. Hacı onu söylemeyecek ama daha bu tarzda ona kimse anlatmadığı için öyle söylüyor. Tarlayı diyor dört defa sürdüm diye. Ha, vermez bu tarla bana diyor. İnsan diksen insan olur. Dik bakalım bir takım elbise olacak.
O şimdi dört defa tarlayı sürdü, dört defa dua etti. Fiili dua diyoruz ona. Dört du- duanın karşılığında Allah onun ekinini böyle yapıyor. Bu adam ister sıddık olsun, ister zındık olsun, ister mümin olsun, ister gavur olsun fark etmez. Tarlayı dört defa sürdü mü Allah ona çok verecek. Öbür tarafta beş vakit namazını abdestsiz gezmiyor. O da bir defa sürmüş, onun ekini de böyle. Şimdi karşıdan bakan diyor lan diyor, hacıya bak diyor, kalbi bozuk adamın diyor. Adama bir de gavur derler, bak ne biçim diyor, Allah verdi ona diyor. Hacıya diyor, bak hacınınkini görüyor musun diyor. Ama şimdi adam zındık ama sıddık gibi çalıştı. Öteki sıddık ama zındık gibi çalıştı. Onun için Allah vermiyor. Hacı da camide dua ediyor, o da ahirette alacak. Ha. Demek ki dünyadaki dua fiili dua. Ahiretteki dua kavli dua. Ya Rabbi bizi affet, bize şöyle böyle. O öyle bir şey demiyor. Allah'tan hiçbir şey istemiyor ama tarlayı sürüyor, terliyor, yoruluyor. O duadır esasında. O bir duadır. Allah da ona çok veriyor. Biz de zannediyoruz ki tarlayı sürdüğü için veriyor. İşte burada yanılmayalım. Yanılmayalım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbim öyle diyor. Leyse lil insan illa ma se'a. Gene başka bir yerde diyor ki la yudi'u ecrel muhsinin. Ben muhsinlerin ecrini zayi etmem diyor. Muhsin ihsan eder. İhsan ediyor hatta bir sürdü, bir daha sürdü, bir daha sürdü. Bir çaba sarf etti, yoruldu, efendim fiil harcadı. Allah da karşılığında veriyor. Yoksa toprak bizi tanımaz. Ne kavunu bilir, ne karpuzu bilir, ne üzümü bilir, ne ekini bilir, ne buğdayı bilir. Değil mi canım? Bir tane atıyorsun, elli tane geliyor. Kim dizdi onları oraya? Bir tane darı atıyorsun, üç dört tane koçan yere düşüyor. Binlerce sıralanmışlar. Kim dizdi onu oraya? Bir tane kavun çekirdeği atıyorsun, içinden çıkıyor böyle toprak ve yeşil. Büyüyor, bir üç tane kavun kesiyorsun, binlerce çekirdek var içinde. Ne için? Allah bize burada ne mesaj veriyor? Kulum diyor bak bir kavun çekirdeğini bir taneden bin tane yapan Allah, bayramı da bin tane yapacağım öbür tarafta. Yapacak. Adın ne? Burak olacak orada. Binlerce olacağız orada. Binlerce yerde görüneceğiz. Binlerce hurilerle muhabbet edeceğiz. Dünyadaki hanım da onun yanından da ayrılmayacağız. Demeyecek neredeydin bugün Ahmet? Ona da bir Ahmet. Ya diyor adam, geçen gün birine dedim, Cenab-ı Allah sana yüz bin tane huri verecek. Hocam diyor ya, çok değil mi be diyor.
Hocam bırak Allah aşkına. Ya diyor birer defa öpseler öldürürler. Oğlum dedim unuttum ben biliyor musun? Dedim sen de yüz bin tane olacaksın. Yüz bin yerde görüneceksin. Ne gibi? Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyor değil mi? Yapıyor işte. Bir karpuz çekirdeğinden kaç tane, bir darıdan kaç tane, bir buğdaydan kaç tane, bir kavundan kaç tane. Bunları yapan Allah. Bayramı yapamaz mı? Burak'ı yapamaz mı? Yapar. Ha. İşte bize Cenab-ı Allah inanalım diye burada numunelerini gösteriyor. Mesela Kur'an'da diyor ki Estağfurullah. Fenzur ila asari rahmetillah. Benim rahmet eserlerime bir bakın. Keyfe yuhil arda bade mevtiha. Küreyi arzı kışın öldürdükten sonra yazın nasıl diriltiyor? Bak çiçekler, ağaçlar diriliyor şimdi. İnne zalike, işte bunun gibi lemuhil mevta. Mevta ne demek? Ölüleri de böyle dirilteceğim diyor. Senin bahçeni, çayırını, çiçeğini, bağını dirilttiğim gibi ananı, babanı, dedeni de dirilteceğim diyor. Neden? Örneğini gösteriyor ki inanmakta güçlük çekmeyesin diyor.